Arkadaşlar selam. Bugün size I Love Parfüm tag videosu yapacağım. Parfümü seviyorum. Mimi ya da tag'i. Gerçi bu biraz eski bir tag. Yani eski dediğim bir iki aylık bir tag sanırım. Ama ben biraz geriden geldiğim için bunu da öyle yapıyorum. Soruları Bilge'nin parfüm videosunu izlerken not aldım. Bu arada ben de artık böyle YouTube videoları yaparken şu deftere not alacağım soruları falan. Bu defteri de dün şeyde buldum. Dolabımı temizlerken, gereksiz şeyleri atarken dolaptan çıktı. <laughs> Dergi vermiş sanırım seneler önce. Çok hoşuma gitti. Buraya soruları not aldım. Şuraya da sizin için bir surat çizdim. <laughs> 9 tane soru var. Hemen başlıyorum. İlk aldığım parfüm neydi? Aslında ilk aldığım parfümü gerçekten hatırlamıyorum. Kaç yaşında aldığımı da hatırlamıyorum. Ortaokulda mesela parfüm kullanmıyordum diye hatırlıyorum. Büyük ihtimal liseye başlarken, ortaokulu bitirirken almışımdır büyük ihtimal. Ortaokulda daha çok deodorant falan öyleydi yani parfüm. Neyse. Yani ilk aldığım parfüm şu olabilir aslında, biliyor musunuz? Elinde ne işi var diyeceksiniz. <laughs> İlk aldığım parfümün biraz komik oldu biliyorum. Şöyle diyeyim, bu parfüm ben lisede kullanıyordum. Bunu bana annem almıştı. Annem bana hediye almıştı sanırım. Liseye başlarken, lise 1'de olabilir. Lanchester'ın şu an üretilmeyen ve satılmayan Sunwater parfümü. Bu benim ilk orijinal parfümüm de ayrıca öyle bir özelliği var. Ve ben lise hayatım boyunca bu parfümle aşk yaşıyordum. Gerçekten ben bunun kokusuna bayılıyordum. Ama öyle böyle değil yani. Yani lise boyunca genelde böyle özel günlerde, mesela veda gecemde ve kep törenimde bunu sıktığımı çok iyi hatırlıyorum. Yani lisede bunu kullanmıştım. İlk parfümüm de bu olabilir. Tek aklımda kalan bu olmuş çünkü. Şöyle bir şişesi vardı. Vardı değil. Yani var. Şu an satılmadığı için <laughs> değil, geçmiş zaman konuştum. Şöyle kokusu da biraz baharatlı ve baharatla çiçek karışımı. Çok değişik bir kokusu vardır ama aşırı kalıcıdır. Yani tek fıs sıksanız bile saatlerce kalıyordu üstünde.
Bu niye elimde var diye şu an merak edenler olursa, satıştan kalkmıştı dediğim gibi. Daha sonra anneme aldıracaktım Free Shop'tan seneler önce, bulamamıştı. Bir daha üretilmeyecek demiş görevliler. O zamandan sonra ben parfüme ulaşamadım tabii. Bir daha kullanamadım. Bayılıyordum yani lise zamanımda bu parfüme aşıktım. Liseden sonra da yine bir iki sene aklım kaldı bu parfümde. Elimdeki de bitmişti. Daha sonra şöyle bir şey oldu. Seneler geçti, seneler geçti. Bir 3 sene öncesine kadar bu parfüm ben unutmuştum. Yani unutmuştum dediğim artık hani üretilmiyor, alamam nasılsa diye aklımdan çıkmıştı. Daha sonra şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Strawberry Net'te gezinirken dediğim 3 sene önce falan benim aklıma düştü benim parfüm. Dedim ben bunu lise zamanımda çok seviyordum, aşıktım bu parfüme dedim. Şimdi tekrar acaba satılıyor mudur dedim internetten, hani yabancı siteler falan vardı yani şu Cheap Smells, işte Strawberry Net, oralardan hani uygun fiyata parfüm alıyorduk. Alıyordu yani uygun oluyordu orada parfüm fiyatları. Hani belki oralarda vardır bu parfüm diye düşündüm. Google'da araştırdım. Sonra bir de baktım meğer bu parfümün hala satıldığı bazı siteler varmış. Tabii ben şaşırdım. Herhalde ellerindeki kalanları bitirmeye çalışıyorlardı büyük ihtimal. Çünkü satılmıyormuş. Ve ben bunu Strawberry Net'te buldum. Hem de 55 liraydı. Tabii fiyatını da görür görmez parfümü de özlemiştim. Direkt aldım. Ama gelin görün ki aldığımdan beri sadece 2 kere falan kullandım. Yani 3 sene olmuştu. Parfüm şu kadarını kullanmışım, duruyor. Demek ki lise zamanlarımdaki bağım kalmamış artık parfümle, onu anladım. Bu da böyle bir anımdı işte. Öyle anlatayım dedim açılışta ilk soru olarak. Şu an ama satılmıyor. Yani parfümerilerde falan yok. İkinci soruya geldim. İmza parfümün ne? Burada yani imza parfüm derken hani şey demek istemiş. Çok kullandığın, hani seni ne derler? Kelimeyi bulamadım. Hani birisi böyle bir koku duyar mesela. Aa der, bu bunun kokusu. Hani size özgü, çok kullandığınız, sevdiğiniz, size özgü olan, uzun süre kullandığınız, sizde bütünleşmiş, özdeşleşmiş parfüm hangisi demek istiyormuş imza parfüm. Öncelikle ben şunu söyleyeyim. Parfüm anlamında ben vücut spreylerini de kullanıyorum Body Shop'un.
Body Shop'un vücut spreylerini ben senelerdir parfüm olarak kullandım. Yani parfüme de öyle 150 lira 200 lira veren bir insan değilim. Body Shop'un vücut spreyleri bende gayet kalıcı olduğu için onları ben bayağı bir 4-5 sene parfüm olarak kullandım. Gayet de memnunum yani. Daha hafif de oluyor parfüme göre ayrıca. Hem fiyat açısından da çok uygun. Benim imza parfümüm, yani vücut spreylerini de parfüm olarak sayacağım ben. Benim imza parfümüm bu Body Shop'un vanilyası diyebilirim. Ben bundan kaç tane bitirdim bilmiyorum. Ama çok kullandım gerçekten. Yani hani benle bu bayağı bir bütünleşmişti. Seviyorum. Hala da kullanıyorum. İki al bir ödeden almıştım en son. Bir tane kullanılmamış var yedek. Şu an kullandığımda bu var yarısında. Bazılarına ağır gelebiliyor. Bazıları da çok seviyor. Yani hani ya çok seviyorlar ya hiç sevmiyorlar. Böyle bir koku bence. Ama ben vanilya, hindistan cevizi bu tarz kokulara aşık olduğum için çok seviyorum ben bunu. Hala da kullanıyorum. Yani bir 5 sene olmuştur. 5-6 senedir bundan vazgeçemedim. Öyle çok da kalıcı oluyor yani bende bu. Üçüncü soru, en son aldığım parfüm. En son aslında size bir gösterecektim bir videoda ama başka bir şey almadığım için hani alışveriş videosu yapmak istemedim 2-3 parça şey için. En son Body Shop'un %50 indiriminden bu Neroli Yasmin'in parfümünü aldım. Hatta bundan 2 tane aldım. Hazır konusu geçmişken de size söyleyeyim. Bu ay sonuna kadar Body Shop'ta %50 indirim var birçok üründe arkadaşlar. Bu Neroli Yasmin'in de ben yine Body Shop, yine vanilya gibi vücut spreyini kullandım senelerce. Benim yani favori kokularım bu Yasmin'le vanilyaydı. Benim asıl amacım bu Yasmin serisi de %50 indirimde dediler. Onu öğrendim ve koşa koşa gittim almak için. İndirimde olmadığı için bir senedir falan yaklaşık almamıştım. Ben indirimden almayı tercih etmiştim. Çok kullandığım için çünkü 2 tane falan alıyordum. Neyse gittim. Baktım. Vücut spreyini alacaktım bu Yasmin'in. Ama baktım vücut spreyi yok. Parfümü vardı. Vücut losyonu vardı. Duş jeli vardı.
Sonra baktım ki parfümün üstünde 35 lira yazıyor. Ben bunu başta şey sandım. Aslında çok gereksiz yere anlatıyorum şu an bunları ama bir ucundan anlatmaya başlayınca böyle devamı geliyor. Susmuyorum niye böyle oluyorsa. Neyse üstünde 35 lira yazıyordu. Ben onu sandım ki inmiş fiyatı 35 lira. Bir dalgınlık yaşamışım orada herhalde. Neyse sonra bakındım bakındım. Vücut spreyi de yok dedim. 35 lirada fazla inmemiş dedim. Niye vereyim parfümü 35 lira şimdi dedim. Hani alsam mı almasam mı diye düşündüm. Niye vereyim değil de. Neyse biraz bakındım. Sonra tekrar geri geldim, baktım etikete şöyle. Allah'tan kıza sorma akıllılığını yaptım. Dedim bu üstündeki fiyattan mı %50 dedim. Kız evet dedi. Tabii kız öyle deyince iki tane kaptım bundan, bir tane daha var. İki tane parfüm kaptım. Yani normalde 35 lira şu 30 mililitrelik. Ama ben 35 liraya iki tane parfüm almış oldum. Sonra kız dedi ki bunlar artık satılmayacak dedi. Elimizdeki stoğu tüketmeye çalışıyoruz dedi. Eğer bu Neroli Yasmin'i kullanan, seven arkadaşlar varsa bence bitmeden kalmışsa yani Body Shop'lara gidin bakın. Vücut spreyi yoktu. Ben alırken de 4-5 tane bundan vardı. İkisini ben kaptım. Şeyden aldım. Çiğli Kipa'daki Body Shop'tan aldım. İkisini kaptım yani 35 liraya iki tane parfüm almış oldum. Çok da özlemiştim bunun kokusunu, kavuşmuş oldum. Dördüncü soru. Gece dışarı çıksan veya bir randevun olsa ne sürerdin? Vallahi ben öyle şuraya buraya gidiyorum diye sürdüğüm kokuları ayırmıyorum aslında. Canım hangisini istiyorsa onu sürüyorum. Belirli kullandığım kokular var zaten. Ama çok çok hafif de kokular sürmüyorum. Daha böyle kalıcı kokular sürmeye çalışıyorum geceleri. Mesela Yves Rocher'in bu Coconut Hindistan cevizi parfümü. Ben bunların küçük boylarını alıyorum. Bunun bir de yedeği var. Bu daha bitmedi. Küçük boyunu alıyorum. Gayet ekonomik oluyor ve uzun süre gidiyor. 20 mililitre olmasına bakmayın. Yani büyükleri bitmiyor çünkü. Büyüklüden çilekli almıştım. Öyle bir hataya düşmüşüm. Bitmiyor yani, bitmiyor. Kesinlikle kullanamadım. Ama küçükleri alırsanız daha mantıklı oluyor. Hem denemek isteyenler için hem de bayağı gidiyor yani bence. Bu Hindistan cevizliyi seviyorum geceleri, akşamları. Çok çok kalıcı oluyor bu bende. Onun dışında yine bu vanilya. Anlayacağınız üzere bende Hindistan cevizi ve vanilya koku manyaklığı var.
Bu vanilyasını da seviyorum yine Yves Rocher'in. Geceleri bunları kullanabiliyorum. Bir de Avon'un şu çok sevdiğim Vanilya Bean parfümü var. Bunun bir tane daha yedeği var. Ben bunları yedek yedek almıştım sonradan. Çok beğenip. Bu da böyle çantaya atmalık kalem şeklinde. Çok hafif. Ama bunun kokusuna aşığım. Herkese bazılarına biraz ağır gelebilir. Ama harika bir vanilya kokusu var. Şu an kokluyorum. Aşığım. Hem çok kalıcı. Yani anlatamıyorum bile. Bayılıyorum bu kokuya. Beşinci soru. Favori ilkbahar yaz parfümün. Bu arada yani parfüm açısından sizi pek tatmin edememiş, o demiyor olabilirim bu videoda. Dediğim gibi ben vücut spreyleri veya bu tarz Body Shop, Yves Rocher, şunu da bir öğrenemedim okunuşunu, Rocher mi, Roche mu, neyse. Ben bu tarz kokuları parfüm niyetine kullandığım için, gerçi Yves Rocher'inkiler parfüm zaten. Ya hani öyle markalı yok 150 lira 200 liralık orijinal parfüm kullanan bir insan değilim. Hani o tarz parfümleri seviyorsanız, ilginizi çekiyorsa bu video sizi tatmin etmemiş olabilir. Ama böyle, bu da benim tercihim. Favori ilkbahar yaz parfümün? İlkbahar yaz parfümüm tabii ki de Neroli Yasmin. Geçen sene elimde yoktu bundan almadığım için ama genelde ben yazları bunu kullanmayı çok seviyorum. Diğerlerine göre daha hafif oluyor. Özellikle gündüz vakti. Yazın, baharda gündüzleri Yasemin kokusunu sürmeyi çok seviyorum. Altıncı soru. Favori sonbahar kış parfümün? İşte kış parfümünde yine demin gösterdiklerim. Hep aynı şeyler gösteriyorum biliyorum ama öyle 50 tane şey parfümüm yok yani. Kış parfümü olarak da yine vanilya. Bu kesinlikle bir kış parfümü. Bunu yani geçen yaz çok az sürdüm diyebilirim. Yazın biraz ağır geliyor bana. Çok sevsem de tamamen bir kış parfümü bence bu kokusu falan. Bunlar da öyle bence. Bu Hindistan cevizi bayağı ağır aslında. Bayağı ağır ama ben aşk yaşıyorum. Bununla da aşk yaşıyorum. Bebeklerim, yavrularım, canlarım benim. Bittikçe de bunları bittikçe bittikçe gidip alacağım. O kadar seviyorum ki yani anlatamıyorum. Çok çok seviyorum. Bunlar kış parfümü diyebilirim bana göre. Yani yazın da kullanıyorum ama hani ağır, daha kalıcı ağır kokuları olduğu için kış diyeyim. Favori parfüm kategorin 7. soru.
Favori parfüm kategorim tabii ki tahmin ettiğiniz, gördüğünüz üzere vanilya ve hindistan cevizi, yani şekerli kokular mı deniyor bunlara? Yok, şekerli kokular, şekerli mi deniyor? Bilmiyorum. Yani kategori olarak tam bunları tarif edemiyorum ama vanilyalı, hindistan cevizli kokulara aşığım. Nerede görsem yani farklı bir tane de alırım. Çiçek kokularını da severim ama böyle çok aşırı hafif, hani böyle çok genç kız bebek kokusu gibi çiçek kokuları değil de daha böyle hani çekici, daha hoş çiçek kokularını severim. Mesela o da yasmin. Bu tarz yasmin, yani bunlar benim kategoridekiler, bunlar yani kokuları gördüğünüz üzere. 8. soru, almak istediğim parfüm. Almak istediğim bir parfüm yok. Elimdekilerle çok mutlu mesut yaşamaktayım. Hepsini de çok seviyorum. Hiçbirinden de vazgeçmem. Başka da parfüm istemiyorum. Farklı bir parfüm kullanacağımı sanmıyorum. Bunlar bana alıştı. Ben onlara alıştım. Öyle. <laughs> 9. soru. Karşı cinste sevdiğim parfüm. Aslında öyle hiç düşünmedim yani. Belirgin bir parfüm yok karşı cinste sevdiğim. Ama Bilgen şeyden bahsetmiş işte, yok arkadaşının, ev arkadaşının parfümünden, kardeşinin kullandığından falan bahsetmiş. Oradan ben de geldi aklıma. Ben de şeye örnek verebilirim. Erkek kardeşim Armani Mania parfüm kullanıyor. Bayağı bir 3-4 senedir çok kullandığı, aldığı bir parfümdür. İlk kokladığımda o parfüme aşık olmuştum. Armani Mania. Ölürüm yani onun kokusuna. Öyle bir kokusu var ki bilmiyorum, kokladınız mı biliyor musunuz? Harika bir koku bence Armani Mania, süper. Sorular böyleydi arkadaşlar. 18 dakika yapmışız yine. Neyse 20'yi geçmeyecek. Bundan sonra çok bilgilendirici bir video çekeceğim. Biraz farklı olacak benim videolarıma göre. Umarım işinize yarayacaktır. Size yardımcı olmak, bilgi vermek amacıyla bir video çekeceğim. Bu arada şu yüzüğü yeni aldım. Ojelerimi de göstereceğim. Bu yüzüğü Claire's'den aldım. Claire's'lerde acayip bir indirim var. Artık oradan aslında pek bir şey almıyordum ama Gireyim bakayım dedim. %70 indirim var arkadaşlar. Claire's mağazalarının çoğunda diyorum. Ürünlerin hepsinde sanırım. Yani %90'ında. %70 indirim var. Ayrıca o %70 indirimin üstüne bir alana da bir bedava var. Böyle manyak bir kampanya yapmışlar. Mesela 1 liraya tekli farlar var. Bir alana bir bedava. İşte 1.90'a minik ojeler var. Yine bir alana bir bedava. Her şeyde %70. Yani aldığınız mesela düşük fiyatlı olan ikincisi bedavaya geliyor. Bence yani gidin bakın. Bilmiyorum, Claire's'i seviyorsanız. Ben de bu yüzüğü sanırım bir 3 küsur 4 liraya aldım. Böyle bir yüzük. Hiç yüzüğüm yokmuş gibi. Hala yüzük alıyorum. Oje gibi oldu bu bende zaten. Ojelerimi de dün sürdüm bu arada. Yalnız ojeleri gösterecektim neleri sürdüğümü. Yanıma almayı unutmuşum. Şurada duruyor. Kalmış o tarafta. Şimdi kalkıp gidip de alamam. Olmaz. Şu Eflatun lila gibi olan oje Neti marka. Bospa'dan almıştım. Şu üste sürdüğüm simliği de bilenleriniz olacaktır. Bu Essence'in hani Snow White koleksiyonunda böyle kocaman kocaman ojeler vardı ya. Mavi, gümüş pullu simli olan top coat bir oje vardı Essence Snow White koleksiyonunda. Bu da o. Böyle Eflatun'un üzerine şu tırnağım da dibinden kırılmıştı geçen ay. Daha hala uzama aşamasında. Böyle lilanın üstüne mavi pırıltılı pullu hoş durur diye düşündüm. Yine tabii iki tırnağıma böyle renk kattım. Bilmiyorum nasıl olmuş. Benim hoşuma gitti ya. Değişik oldu böyle. Değişik geldi bana. Evet, 21 dakika olmuş. Neyse. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere.